Çok teşekkür ederim Seyhan Hanım. Yunus Emre Enstitüsü Başkanı, değerli hocam, değerli arkadaşım, Üsküp Büyükelçimiz, Batı Sütep Başkanı ve bütün değerli katılımcılar, Makedonyalı, Kuzey Makedonyalı kardeşlerim, hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada vesileyle özellikle Yunus Emre Enstitümüze teşekkür ediyorum. Bu engel tanımayan yaklaşımıyla böyle bir programı bu şartlar altında gerçekleştirmesi sebebiyle hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle Türkiye'den milletimizin gönül dolusu selamlarını Makedonya'da yaşayan bütün kardeşlerimize, büyük medeniyetimizin çocuklarına iletmek isterim. Hepinizi Ankara'dan hem şahsım adına hem de bütün kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, milletimiz adına gönülden selamlıyorum. Şunu daima fark ettiğinizi, hissettiğinizi biliyorum. Türkiye'de 83 milyon sizinle beraber çarpan kalp var. Milletimizin bütün duyguları, hisleri özellikle Rumeli camiasında yaşayan kardeşlerimizle beraber devamlı hatırımızda, yadımızdasınız. Bunun farkında olduğunuzu, hepinizin bunun farkında olduğunu biliyorum. Yine bu vesileyle yaşadığımız günler insanlık tarihinin aslında en sıkıntılı dönemi diyebiliriz. Dünya tarihinde zaman zaman büyük salgınlar olmuş ama bunlar sayıca çok az, nadir, daha çok bölgesel bir salgınlar. Dünyanın tamamına sirayet eden küresel bu anlamda salgın bu derecede ve bu hızla gelişen bir salgın herhalde insanlık tarihinde de ilk defa oluyor. Öncelikle tabii bütün dünyadaki insanlara, daha sonra Makedonya, Kuzey Makedonya'daki kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, Türkiye'deki Cenab-ı Hak'tan sağlık, afiyet diliyorum. Bu zor dönemi kısa bir zaman içerisinde inşallah suhuletle, kolaylıkla atlatırız diye Allah'a dua ediyoruz hep beraber. Birlik ve dayanışma içerisinde birçok zorluğu atlattığımız gibi bu zorluğun da üstesinden geleceğimize inanıyorum. Bu bakımdan özellikle Kuzey Makedonya'da yaşayan kardeşlerimize de gerekli tedbirleri almalarını, Hükümetlerin bu konuda ortaya koymuş olduğu prensiplere, tedbirlere riayet etmelerini azami derecede. Bizim Türkiye'de uyguladığımız gibi mümkün olduğu kadar temastan kaçınmaları, sosyal mesafeyi korumaları, hijyen ve temizlik şartlarına riayet etmeleri, mümkün olduğu ölçüde evde kalmaları konusundaki tavsiyelerimizi de burada tekrar etmek isterim. Değerli arkadaşlar, tabii bu toplantıya vesile olan büyüğümüz Makedonya'da Türk diline, Türkçe'ye uzun ömrü boyunca hayatını adamış Fahri Kaya'nın vefatı. 23 Mart'ta vefat etti. Büyük bir kayıp kültürümüz için, dilimiz için, Makedonya Türklüğü için. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Onun hayatının ve Türkçe için, Türk dili için yürütmüş olduğu, kültürümüz için yürütmüş olduğu mücadelenin sonraki kuşaklara, gençlere bilhassa örnek olması gerektiğini düşünüyorum. Rahmetli Fahri Kaya, hatta onun babası daha önce öğretmenliği meslek olarak benimsemiş insanlar. Türkçenin öğretimi için o zamanın şartlarında büyük gayretler sarf etmişler. Rahmetli Fahri Kaya daha 16 yaşında İştip'in bir köyünde o zaman çocuk denecek yaşta öğretmen olarak vazifeye başlıyor. O tarihlerden itibaren 1946, o tarihten itibaren de önce öğretmen olarak, tabii öğretmenliğin yanı sıra akabinde de vefatına kadar devam eden sürede eserler yayınlayarak, şiirlerle, hikayelerle Makedonya'daki bütün Türklere hitap eden ama özellikle çocuklara, gençlere hitap eden yayınlarıyla, dergicilik faaliyetleriyle dilimize büyük hizmetler, emekler vermiş bir büyüğümüz. Daha sonra bunu radyoyla olan programları vesilesiyle de daha geniş kitlelere ulaştırabilme imkanı bulmuş. Yazdığı eserlerle sadece Makedonya'da değil, Kosova'da da yaşayan Türkler için okullarda ders kitabı mahiyetindeki çalışmalar <clears throat> üreterek, ortaya koyarak hayatını bu işe vakfetmiş bir büyüğümüz. Daha sonra da siyasette, devlet hayatında da, kültür faaliyetleriyle de bu işi farklı zeminlerde de sürdürmeye çalışmış. Vefatı büyük bir kayıp Türk kültürü için, Makedonya, Kuzey Makedonya'da yaşayan Türk kardeşlerimiz için. Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. Sanıyorum programda var oğlu ve yakınları. Onlara da burada başsağlığı diliyorum. Makedonya'da yaşayan kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Biliyorsunuz benim burada bulunmam sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı vasfı sebebiyle, sıfatı sebebiyle değil. Ben de aynı zamanda Makedonya'dan muhaceret etmiş Makedonya muhaciri bir ailenin çocuğuyum. O zamanki adıyla eski Yugoslavya'da 1926 yılında Gevgeli sınırları içerisinde yaşayan ailemiz, babamın babasının babası, o zaman büyük bir aile olarak o tarihlerde Tekirdağ'a hicret etmişler. Bu bakımdan Makedonya ile bağımız genel kültür, medeniyet bağının ötesinde aslında topraklarda ecdadı yaşamış bir insanın bağı olarak da görülmelidir. Bu bakımdan ayrıca bu vesileyle burada bulunduğumu da ifade etmek isterim. Bu program için tekrar Yunus Emre Enstitüsü'ne, Sayın Başkan'ın şahsında çok teşekkür ediyorum. Büyükelçimizi buradan çok teşekkür ediyorum. Makedonya'ya gönül dolusu selamlarımızı hem şahsımın hem milletimizin selamlarını iletmek istiyorum. İnşallah bu salgın kısa bir zamandan sonra erer. Bu programları yüz yüze Makedonya'da hep beraber gerçekleştirme imkanımız olur. Çok teşekkür ediyorum. Programın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum.